Hayatımızda bazı şeyleri tekrar tekrar yaşıyorsak, bu döngüden çıkmamız mümkündür.
Kızlar. Ayvalık'a gidiyoruz aşkım. O zaman road trip başlasın.
Afiyet olsun.
Kaldı mı rakı? Da kalmamış zaten.
Bir ruhsal çalışmadır. Ee, buradaki amaç bugün yaşadığımız sorunlarımızın, e, içinden çıkamadığımız döngülerimizin köküne inmek.
Beni seven, beni gerçekten olduğum gibi seven biri çıksın karşıma ne olur.
Bir engeliniz de yok kendinizden başka.
Ben artık inanmaya başladım biliyor musunuz? Yani bazı şeyleri geçmişten bugüne taşıdığımıza. Öyle her zaman her şeyden kaçamazsın, üstünü kapatamazsın.
Sorduğun soruların cevabını almaya mı sabrın yok yoksa şöyle bir zeytin ağacının altında durup dinlenmeye mi?
Hey kaçmak yok bak bu konuyu konuşacağız sen.
Bir daha kavga ederseniz kafanızı kırarım.
Kır aşk. Herkes hata yapar. Hatalar telafi edilmek için yapılır.
Salaklar iyi ki varsınız.
Ben İstanbul'a dönünce memelerimi yaptıracağım.
<laughs> Salak.